Bir yeniş çıktı. Risk almıştı Süleyman Başar. Bakın paşa kazıktan avantajı eline geçirmişti ama işte burada sonuca gidemeyince bir kırılma yaşadı mental olarak. Kolbastıdan bir anda künde pozisyonunda son bir şans deneyim derken kündeden topuk kesti Yunus Emre Yaman. Çünkü puanlamada çok üst düzey puanlamacı olduğunu bilmekteydi Yunus Emre Yaman.
Süleyman Başar için de artık bu sekiz içerisinde yer alma imkanı.
En sert baş pehlivanı sırt aşağı yendi.
Hasan Cengiz altı puanda kaldı. Şimdi onun durumu nasıl olacak belli olacak.
Yapılan birinci tur güreşlerinde Yunus Emre Yaman, Mehmet Yeşilyeşil, Özkan Yılmaz, Furkan Durmuş Altın, Turan Balaban, Hamza Özkaradeniz ve Feyzullah Aktürk rakiplerini yenerek adlarını bir üst tura yazdırdılar.
Mustafa Doğan Özkaya galibiyet bekliyor. Abdullah Güngör kazandığını ifade ediyor. Mustafa Doğan Özkaya kazanıyor. Abdullah Güngör'ün itirazları var. Çok ilginç anlar yaşandı. Her iki baş pehlivan da kazandığı iddiasında. Kule hakem heyeti şimdi son karar verecek. Mustafa Doğan Özkaya galip ilan edildi.
Birinci tur güreşleri bitti. Yunus Emre Yaman, Mehmet Yeşilyeşil, Yalçın Öncül, Özkan Yılmaz, Furkan Durmuş Altın, Turan Balaban, Feyzullah Aktürk, Hamza Özkaradeniz, Mustafa Doğan Özkaya adlarını ikinci tura yazdıran baş pehlivan oldu.
Abdullah Güngör on puanda kaldı dolayısıyla. Bir başka detay bu da.
Onur, Onur Balcı altı puanda, Salih Erinç altı puanda kaldı. Rıza Yıldırım altı puanda, Hasan Cengiz altı puanda, Hamza Kö
Ali Gürbüz adını bir sıraya hazırlıyor.
Başpehlivanın güreşlerinde Ali Gürbüz ile Recep Gürer arasında geçen müsabakada Ali Gürbüz galip.
Üçüncüsünden Nedim Gürel'e üstünlük sağladı Ali Gürbüz işte. Arkasına geçti, çangal attı, bastırdı, kazanıyor. Çok çabuk hareket etti gerçekten de. Sanki bu anı beklercesine Ali Gürbüz.
Bu arada e, vücut diline dikkat et.
Ama kendisi de ya niye buraya kadar getirmemeliydim dercesineydi değil mi?
Evet. Bir pişmanlık var. Yani neden uzattım bu kadar?
Buraya kadar gelmemeliydi. Buraya kadar gelmemeliydi dercesineydi.
Nedim'i tebrik ediyor bu arada.
Ve Cengizhan Şimşek de İsmail Balaban'a üstünlük sağlıyor.
İsmail Balaban arasında geçen müsabakada Cengiz Han Şimşek galip.
İşte bir kez daha geliyor ekranlarınıza.
İsmail Balaban üstünlük sağlıyor. Cengizhan Şimşek yoluna devam ediyor. İşte bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Diyor Orhan Okulu çok rahat kazandı.
Ahmet Serbest arasında geçen müsabakada Feyzullah Aktürk galip.
Feyzullah Aktürk kazandı.
Orhan Okulu ile Ali Yanatma arasında geçen müsabakada Orhan Okulu galip.
Ali Yanatma içinde C W Enerji Türkiye Ligi'nden Kırkpınar'a gitme imkanı kalmıyor artık. Ali İhsan Batmaz'ın yenişi işte ekranlarınızda, harika bir gerdanlama. Serhat Gökmen sıyrılamamış. Çok atik olduğunu da biliriz. Ama işte Ali İhsan Batmaz da
Başpehlivanlık güreşlerinde Yunus Emre Yaman ile Kemal Şahin arasında geçen müsabakada Yunus Emre Yaman galip.
Yunus Emre Yaman üstünlük sağlıyor rakibine. İşte bu da yenişi.
Güreşlerinde Serhat Başçı ile Faruk
Ne güzel karşılaşma, ne güzel kapışma.
Her iki baş
Her iki baş pehlivan da sonuca çok yakın ama son anda üstünlük sağlayan işte Yunus Emre Yaman oluyor.
Başpehlivanlık güreşlerinde Furkan Durmuş Altın ile Recep Kara arasında geçen müsabakada Recep Kara başpehlivana Kule
Recep Kara'nın ikinci tur oldu.
Başpehlivanlık güreşlerinde ile Ertuğrul Dağdeviren arasında geçen müsabakada Osman Kan galip.
Furkan Durmuş Altın Osman Kan Ertuğrul Dağdeviren'e üstünlük sağladı. Osman Kan'ın yenişi. Paçadan sağlam yakalamış bu defa. Harika indiriyor. Yeniş sayılabilir mi?
Burada tabii şimdi Recep paça ve kasnakta çok hakim.
Bastırmış tabii aslında. Tam bir açık düşürme var mı öyle orada?